This ain't the song for a broken hearted. No.
Oy, anlık yakaladım, anlık yakaladım. Evin içinde gözlükle dolaşan serseri boy. Saçım işte böyle arkadaşlar bakın. Lan şuna bak. Gözlükle şey gibi, hani Amerikan filmlerinde olur ya böyle. Şu bak şöyle gözlük, şöyle bayağı bir aşağıymış. Amerikan filmlerinde böyle kovboylar olur. Yok kovboy değil de yarış böyle motorlarla falan değişik bir şey. Aman ya ben bunu bir filmde görmüştüm. Hadi buradan gidelim. Bunu vurmayı çok seviyorum. Evet millet, az önce biz araba pazarındaydık. İşte size şunu göstermek istedim. Antalya'da pazar günleri araba pazarları böyle oluyor. Şimdi Erasta AVM'nin, Antalya Erasta AVM'nin otoparkının oradayız. Hadi içeri girelim. Evet millet, tekrardan merhaba. Hızlı konuşmalıyım ve çabuk geçeceğim. Millet, az önceki görüntüler Erasta AVM'ydi. Zaten Antalya'da olanlar bilir. Hem Erasta'nın yanında bir alışveriş merkezi, yanında bir Max ve yanında şey var. Terasite var. Aynen Terasite. Arkadaşlar o Erasta'nın falan yok. Bounce'un. Yok lan, Bounce var. Yanında da Terasite var. Ortada bir Max var. Niye ben bir Max söylüyorum ki şimdi? İşte saçmalıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar Bounce'un hemen işte Bounce'un ben size logosunu göstermiştim. Hemen geçeyim. Zaten Bounce'un neden içinde şey yapmadım. Çekişler falan yapılıyordu ve içerisi dehşet kalabalık ve birkaç dakikalık işimiz vardı. Direkt çıkacaktım. Elimde kamerayı bile tutacak yer yoktu ya, zaman yoktu. Elimde poşetlerle falan çıktık acilden. Bindik arabaya. Ondan sonra da görüntülerde araba pazarıydı. Antalya'da pazar günleri araba pazarları yapılır zaten, araba pazarı. Yani pazar, araba bir de pazar günü yapılıyor. Öyle eşit oluyor, anladınız.
Anlamayan varsa sussun. Evet arkadaşlar. Çok çok yakında, ayın kaçı, ayın kaçı diye söz vermem ama yakında, yani çok çok yakında GoPro alacağım arkadaşlar. GoPro Hero 3 veya Hero 4. Zaten önceki vlogda da 18 vlogda da vlog 18. de görmüşsünüzdür. Oh, artık fazla konuşmak istemiyorum. Ne diyeyim bilmiyorum da. Arkadaşlar hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Tam şuradan veya tam şuradan, dediğim gibi her zaman diyorum, kamerayı ters tuttuğum için yanlış gelebiliyor. O yüzden bilmiyorum gerçekten. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra sık sık videolar atmaya çalışacağım. Bir haftadır zaten video atmamın sebebim de öbür, onu şimdi söylemeyeyim de öbür, yani bu 19. vlog, 18. vlogun sonunu izlerseniz o zaman da veya 18. vlogun ya sonunu izleyin ya da şeyini izleyin. İzleyin, izleyin. <laughs> 18. vlogun ya sonunu izleyin ya da aşağıdaki açıklama linkinden, yok açıklamadan bakabilirsiniz 18. vlog, tabi bu vlog değil. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle gezmek amaçlı bir şeydi. Bilmiyorum nasıl oldu, bilmiyorum. Şu an zamanı bile tutmuyorum. <sighs> Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Şu an gece 10, gece 12.30. Gece 12.30 şu an. Ben yatacağım. Hadi bay bay.